Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar biz bir gün Berkay'la birlikte böyle bir yere pizza yapmaya gideceğiz veya orada böyle pizza yapacağız. Hadi bakalım o zaman gidelim. Arkadaşlar pizzada yer kalmamış. Ondan dolayı biz şimdi McDonald's'a gidiyoruz ve orada yemek yiyeceğiz. Çünkü pizzada yani yer yok, bir şey kalmamış. Ondan gidelim. Gel Berkay. Düşersin, düşersin oradan. Aa. Arkadaşlar şimdi biz McDonald's'a doğru yürüyoruz hala. Ben şimdi buradan uygulama indirdim ve yani böyle bağlanmaya çalışıyorum ve gidiyoruz. Daha böyle önceden sipariş verebilmek için. Arkadaşlar buradan Antalya manzarası gerçekten çok güzel görünüyor. Hatta böyle akşam olunca daha da güzel olur, görünüyor. Heh, şu dağlara bakın mesela. Bazı dağların üstünde böyle kar, kar var. Bulut olanlar değil de kar olanlar gerçekten var. Arkadaşlar geldik, şimdi ise gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Berkay dayanamadı ve parka gitti şimdiden. Arkadaşlar Berkay herkesten önce yemeği yemeye başladı. Arkadaşlar şimdi sıra yemek yeme sırası bende, ben gidiyorum. Arkadaşlar parka gidiyoruz. Bu benim en sevdiğim parklardan bir tanesi. Buraya ben iki bin üç yüz defa girmişimdir. Çok güzel. Burası kapalıydı ama. Çocukluğumu yıkmayın, orası kapalıydı. Bunun altına girebiliyorduk. Gel Berkay, hadi çık. Hadi çık bakalım. Şu arkadaşlar dönüyordu eskiden. Bütün toplar böyle, içindeki toplar dönüyordu. Hatta bir ara şuradaki toplar böyle kırıntı haline gelmişti. O kadar çok döndürüp kırdığımız için. Şurası da tırmanma yeri. Evet. Deniz manzarası bile var burada. Buradan da. Şuraya bakın, buradan da gözüküyor. Tamam, hadi kayalım. Arkadaşlar şimdi kayıyoruz. En korkunç yer. Berkay sessiz ol. Gelir. Oy, izin izin. Tamam kayıyoruz arkadaşlar. Burası en karanlık yer. Tamam çıktık.
Kayma.
Arkadaşlar biz şimdi Berkay'la birlikte gerçek hayatta Among Us oynayacağız değil mi?
Evet ama da kaçıyor bana ama
Evet.
yaptım. Ama kaçıyorlar. Ya, ya mamasları öldürmek.
Evet. Arkadaşlar bizimki belli oldu. Bana kısa olan geldi. Ve ondan dolayı aa, ben imposter değilim. Ah, düştü. Arkadaşlar Berkay parkta, parkta koşmaya gitti. Çünkü Among Us oynamayı iptal ettik. Çünkü pek anlaşılmıyor. Arkadaşlar biz bugün gezdik dolaştık ve şimdi eve geldik. Ve arkadaşlar gerçekten hava çok güzeldi. Aslında biz pizza yapmaya gidecektik biliyordunuz. Yani yeni yıl için aktivite pizza yapmaya gidecektik ama Yokmuş yani, yer kalmamış, ondan dolayı gidemedik. Bir şey olmaz ama sonuçta biz yemek yedik ve sonra parkta çok güzel bir şekilde gezdik. Orada hatta biz Among Us oynamaya çalıştık ama sonra çubuklar uymadığı için çubukların boyuna göre yapacaktık. Sonra çubuklar o olmadığı için yani yapamadık bir şekilde. Arkadaşlar şimdi ise ben yatmaya gideceğim. Yemek yiyip yatmaya gideceğim çünkü yarın okul var yani. Arkadaşlar çok seviyoruz. Kocaman kocaman öpüyoruz. Bay bay. Görüşürüz.